Merhaba sevgili takipçilerim, öğrencilerim ve çok sevdiğim danışanlarım. Göz T V'ye hoş geldiniz. Bu hafta beş Temmuz ve on bir Temmuz araları bizleri neler bekliyor? Bunları kısa kısa sizinle değerlendireceğim. Evet, pazartesi Ay Boğa burcunda başlıyoruz. Haftayı nasıl başlarsak, ayın konumu hangi burçtaysa o konular ve kavramlar bütün hafta yani bizim enerjim, o enerjide olacağız anlamına geliyor. Boğa burcunda böyle daha sabit, daha kararlı, daha rahatımıza düşkün, konfor arayışlarında olmak isteyeceğiz. Tabii ki daha dikkat edin, özellikle obez durumuna çok fazla böyle tatlı yemek, hamur işinden uğraşmak gibi, yani daha fazla böyle konularla alakalı olacağız. Hemen Venüs'e bakmak istiyoruz. Boğa burcunun yöneticisi biliyorsunuz Aslan burcunda ve bu hafta bir tek kare gerçekleştirecek. Zaten Satürn'le karşıt yapacak. Satürn'le karşıt yapınca Uranüs'e de, Boğa burcundaki Uranüs'e de bir kare yapacak ve bunu da tabii ki değerlendireceğiz. Daha dikkatli olmalıyız. Yani para konularında ve e, özellikle aşk konuları, ikili ilişkiler, para konularında bu hafta sakın böyle güzellik, bakım, alışveriş e, gibi e, konular ilginizi çekerse ben tavsiye ediyorum. Yani haftaya bunları değerlendirirseniz fayda vardır. Hemen salı gününe geçiyorum. Salı günü e, çok güzel bir kavuşum var. Güneş tabii ki e, Sirius'la kavuşacak. Sirius biliyorsunuz bir köpek ta- takım yıldızının e, gökyüzünde oluşturan ve daha fazla e, Bu kavuşum bütün yıl sizin kaderinizi çizecek anlamına geliyor. Bugün de özellikle tabii ki dua, meditasyon gibi ruhsal çalışmalar yapabilirsiniz ama hayır işlemek isterseniz bir hangi köpeğe mama vermek, köpek beslemek gibi daha hayır işleri yapabilirsiniz. Hemen Perşembe güne, gününe geçmek istiyorum. Kısa kısa. Perşembe günü tabii ki bu e, Venüs e, Satürn karşıtlığı yaşanacak. Çok dikkatli olmalıyız. Yani burada aniden beklemediğin anda bazı sürprizli bitişler, kopuşmalar, vedalar yaşanacak. Uranüs zaten birden belki aşkları da getirebilir ama bu Uranüs'ün etkisinden o aşk nasıl gelirse öyle de gidebilir. Hızlı şekilde başlayabilir, hızlı şekilde de bitebilir diyeyim size. Zaten şu anda Mars Satürn'e karşıt yapıyor. Mars Aslan Burcu'nda. Ta ayın birinde girer girmez yani bazı beklenmedik kayıplar verdik. Bazılarımız tabii ki en etki altında olan burçlar, Kova burçları, Boğa burçları, Aslan burçları ve Akrep burçları çok dikkatli olsun. Bu açıya yani yaklaşık bu açı hemen bitince Mars'tan hemen Venüs'e geçecek, karşıt yapacak. Ondan dolayı dikkatli olmakta çok fayda var. Görünmedik kazalar, sakarlıklar, yangınlar, patlamalar gibi konular ve kavramlar, hatta e, hayat kayıpları da görünüyor. E, depremler gibi doğa afetlerden çok dikkatli olun bu konularda. Mars'tan e, karşıtını artık etkileri azal, azalınca hemen e, Aslan Burcu'ndaki Venüs'le karşıt yapacak e, Satürn, Kova Burcu'ndaki Satürn ve burada para piyasaları özellikle ekonomik krizler aniden e, gelebilir. Sürpriz gelişmelerle, çünkü Uranüs'e de Boğa Burcu'ndaki Uranüs'e bir T kare, Tau kare yaptığı için hiç beklenmedik ikili ilişkilerde kadınlar özellikle çok dikkat etsin. Kadınlar yani tehlike altında olabilirler e, diyebilirim.
Yani bu açıyı nasıl geçirmek gerekirse Venüs mantra dinleyin. Mars'ın etkisi için Salı günü, zaten Sirius günü olduğu için Salı günü de sabahı başka çalışmalar, korunma çalışmaları yapabilirsiniz. Unutmayalım ki Ay zaten bütün hafta bir balzamik fazda olacak. Balzamik fazlar çok tehlikeli arkadaşlar. Ee, karanlıkta kalmayın diyorum size. Gecikmeyin evinize. Balzamik fazlar ayın e, fazları olarak en tehlikeli e, dönemleri gösteriyor. Çünkü ay artık tamamen kapalı ve ayın onunda tabii ki ayın onunda e, nur topu gibi bir e, Yengeç burcunda yeni ayımız doğacak. Biliyorsunuz yeni aylar e, hayatımıza artık yeni başlangıçlar, e, kararlar veriyoruz. Radikal değişimler yapıyoruz. Yeni bir şeyler hayatımıza giriyor yeni aylarda. Bu yeni ay e, deyim size İkizler Burcu'nda yükseliyor. Fakat Neptün'e kare yapıyor. E, Neptün'e kare yapması kandırılma, aldatılma gibi durumlar da söz konusu olabilir. Çok dikkatli olun. Özellikle internette alışveriş gibi bazı durumlar yaşanabilir. Paranızı kaybedebilirsiniz. Onun dışında zaten Ay Plüton'a da karşıt yapacak. Oğlak Burcu'ndaki Plüton'a da karşıt yapacak. Plüton zaten yeraltı tanrısı Hades tarafından yönetiliyor. Yani bazı beklenmedik gerçekten durumlar, özellikle Venüs'ün bu Satürn'e karşıtı, Uranüs'e tek kare yapması devam edecek. Bu yeni ayda da devam edecek. Ondan dolayı daha dikkatli olmakta şimdi zamanı değil. Bir şey varsa aranızda partnerinizle olsa, ortaklarınızla olsa, özellikle kadın figürlerinden hiç tartışmayın bu dönemde. Yani bunları bir şey varsa, yani içinizde böyle biriktirdiyseniz bunları artık ayın diğer yarısında ne içinizde biriktiyse o zaman dökün yani diyorum size. Çünkü şimdi hiç beklenmediğiniz bazı gerçeklerle yüzleşmek, bitişler, geri dönülmeyecek vedalar yaşanacak. Gelelim haftanın son gününe, pazar günü. Zaten Ay Aslan Burcu'nda.
Uyanacağız. Ama Merkür de uzun zaman zaten İkizler Burcu'nda konum etti. İkizler Burcu'nda tahtındaydı, kendi evindeydi. Daha fazla dönemde Merkür retro yapmıştı İkizler Burcu'nda. Şimdi düz pozisyondaydı ama Merkür Yengeç'te bize böyle daha fazla anaç olmayı öğretecek ya da evde dekorasyon yapmayı, daha fazla evimizle ilgilenme, belki de taşınmalar da verebilir ama bunlar için daha ayrı bir video yapacağım ve daha detaylı anlatacağım. Şimdi size tam olarak burçları neler bekleyecek bu hafta. Hepinize üçer kart tarottan çektim. Bakalım tarot bize ne diyecek? Çünkü şu anda en mercek altında olan burçlar sabit burçlar. Boğa burcu, Kova burcu, Aslan burcu ve Akrep burçları şu anda en risk altında. Özellikle lütfen kişisel haritalarınızı kontrol ediniz. Satürn hangi evinizde bulunuyor? Mars hangi evinizde ve Venüs hangi evinizde? O konular ve kavramlarla bazı krizli dönüşümler görünebilir. Şimdiden size diyeyim. Bakalım ilk önce sabit burçlarımız. Dediğim gibi size üç kart çektim. Bu hafta belki de geçen hafta başlayan bazı ekonomik sıkıntılar yaşanıyor. Belki böyle köşeye sıkıştınız para konularında. Alacak verecek konularda bir takım zorluklar görünüyor. Ama şimdi kartlar tavsiye ediyor. Kılıç dörtlüsü tehlike altındasınız. Ve ondan dolayı bir tarafa kabuğunuza çekinip mola verin kendinize. Hiçbir eyleme geçmeyin. Gerekirse yolculuk olsun, seyahatler olsun, kısa seyahatler bile olsun. Ya da alışverişle alakalı, para durumlarından alakalı bu şövalye gibi böyle dinlenmeye çekinin. Çünkü bazı para krizleri, kova burçları, boğa burçları, aslan burçları ve akrep burçları bir krizli dönemde olacaklar. Bu krizli dönem bayağı onları böyle epey sarsacak anlamına geliyor. Sağlık açısından da olabilir burada. Özellikle ayak bölgesine çok dikkat edin sabit burçlar. Ve öbür haftadan itibaren bazı yeni ayın etkisinden de olabilir. Bazı hızlı gelişmeler ve yeni kararlar vereceksiniz. O zaman artık harekete geçebilirsiniz. Ama bu hafta bütün sabit burçlarımız pasif kalsınlar. Yani Kartların mesajı. Yani lütfen kartlara biraz kulak verin ve harekete geçmeyin. Ee, öncü burçlarımıza gelelim. Öncü burçlar tabii ki Koç burcu, Yengeç burcu, Terazi ve Oğlak burçları. Size bazı destekler, parasal konularda çok böyle stabil olacaksınız. Hiç ummadığınız yerden destekler gelecek. Belki planlarınız, projeleriniz var, geleceğe dair bir takım hedefleriniz var. Bu hedefler bir kişinin vasıtasıyla gerçekleşecek. Bazıları çok beklediği işini kuracak, liderlik yapacak ya da liderlerden gelen bazı destekler görünüyor. Şimdi gelelim değişken burçlarımıza. Değişken burçlar özellikle gördüğüm gibi bazı aldatmalar, yanılgılar hayatında bazı bu yıldan itibaren, zaten şimdiden değil belki üç ay evvelden bir süreçte onlar aşk konularında çok böyle zorluklar yaşıyorlar. Değişken elementlerimiz İkizler Burcu, Başak Burcu, Balık burçları ve yay burçları. Siz bir şey sınanıyorsunuz herhalde, bir aşk üçgenine mi düştünüz ya da sağlıkla alakalı belki de bir hangi krizler, ameliyatlar geçirdiniz. Bu konularla şu anda çok duygusal olmuşsunuz böyle. Kendinizi böyle belki daha fazla kırılgan, daha fazla duygusal, her şeye alınan bir ruh haliniz var. İlla ki adalet yerini bulacak. Size ne yapıldıysa bu dönemde, yani böyle karmik, kim size karma yarattıysa bu dönemde artık e, mükafatını e, alacaksınız bunların. Özellikle e, değişken burçlarımızda mesela beklenen bir mahkeme varsa ondan e, bazı sonuçlar ve tamamlanmalar yaşanacak. Evet, bu haftalık bu kadar diyeceğim. Tabii ki özür dilerim, çok kısa bir çekim oldu. Ama söz veriyorum, yeni ay önümüzde, yeni aya daha ayrıntılı size videolar, video yapacağım yeni ayla alakalı. Orada neler yapmalısınız, nelerden korunmalısınız. Bazı şeyler vereceğim size, ritüeller vereceğim yeni ayla alakalı. Ve lütfen videomu beğendiyseniz beğen ve yorum yaparsanız, abone olursanız çok sevineceğim. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.